Kaydı açmadığım için. Abala teyze. Bir şey yapmadım da sadece önümü döndüm her neyse. Kaydı açmadığım için tüm kayıt gitmiş. İşte G T A Vice City, merhaba arkadaşlar falan filan yap. Sikeceğim ya, hiç uğraşamayacağım. Üstümdekini değiştireyim. Hani bir boka benzesin. Evet, şimdi girebilirim. Bu ne lan? Vay bebeks.
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere?
Ya geç.
Get out of my
Kanka senin arabayı ben niye sürüyorum? Yalnız çok uyumlu oldular mavi ve beyaz. Uf ye. Gel lan. Dın dın dın. Şöyle bir poz alalım, dur bir. Gel bir. Agalarla. Hayır. Sıkarım ha.
You think you're as street as me?
Şöyle. Of. Of. Tamam. Güzel oldu. Buraya mı gelecektik? Bu ne lan bücürük? Aa, Ricardo Diaz.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. They'll be here any minute. We both better get a good vantage point.
Evet evet. Yeni, yeni silah benim.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Sağ, sağ benim, sol senin ha. Bak sağa gidiyorum ben. Diaz'a bir tane yumruk atasım geldi lan. Bir etrafı izleyeyim.
Don't worry, man.
Bir tane sıkayım mı kafana ha? Ha, bunlar orospu çocuğu olanlar.
You're on the
Aa.
Diaz's men are getting cut down!
Lan. Böyle oynanmıyor. Dönsene şuraya.
Don't worry, I got you covered. They think they could take on Ricardo Diaz?
Gitme. Gitme. Orada, orada durma.
I will bury you.
Böyle daha kolaymış lan. Nişan almaya gerek yokmuş.
My money!
Of.
Don't just stand there!
Embesil. Geldim.
I live! Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
<laughs> Yarak kafası.
Tommy. I see you soon, amigo, I think.
Bir daha görüşeceğiz amına kodum. Bu çocuğun boyu da çok kısa ya.
Shit, where's that guy Lance?
Yo, what's up?
Aa, müzik sesini kıstım diye oyunun şey sesi de gelmiyor. The Cheese.
Baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off!
Manyak. Bunlar beni siker.
Hey, tough guy.
Ah, lanet olsun. Lanet olsun. Hayır hayır, ben böyle, böyle olduğunu yapmadım.
People know me.
Mermi, mermi toplayacaktım. Tamam, baştan baştan.
Come on! Yeah!
Hızlıca öldüreceğim.
I can give you anything you want.
<laughs> Bak. Şimdiden alıştırma yapmak daha önemli. Infernos. Ben ne yapacaktım lan bu görevde? Ara- araç kullanmasını öğrenmem lazım. Çünkü amına kodum oyunda sanırsam çok takip görevi ve yarış modları olacak. Ben bu oyunu bitirir miyim lan acaba? Tek serisini bu bitirdiğim oyun sanırsam Doki Doki ile Minecraft. Evet, Minecraft'ı da bitirdim lan. Yanın köpekler. Kusura bakma amca. Sürücü aklı. Geçiş üstünlüğü yayada değildir. Tabii böyle geliyor mesela, görebilir geri karşıdan karşıya bakmasına gerek yok. Arkasına bakması daha önemliydi bak.
Here you are.
Pencereden bak. Bir daha buraya gelse mesela bu pencere böyle açık olacak mı lan?
Oh, shit!
Ah. Ay piç kurusu.
Loser!
Uf, yarım saat bununla kovalayacağım onu ya. Sıkma. Vuramaz ki, vuramaz ki. Aynen aynen ay vuramaz ki. Gerizekalı vuramıyor bir de. Orada niye iki tane kırmızı lan bir arkandan dönemedim. Hadi biraz yaklaşayım da vur ya. Gel gel. Hadi birkaç tane sık. Sık lan sık sık geldim ben. Tamam. Lan ne kadar iç... Allah belanı versin. Ya biliydim böyle olacağını. Motoru bıraksam bir anda kaçmaya başlar. Böyle de, takip, böyle de takip ederim ben ya.
Stop tripping on me, man!
O tam da isteğim üzerine. Tam bir şey dedim böyle insem araç alsam diyordum da kendi kendime düşünüyordum. Bu da sesi düşündüm hatırlamıyorum. <laughs> O sırada birini ezmiş geri zekalı. Senin ben amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. Ya iki lastik.
Wreck my ride, you
Ananı. Geliyorum lan geliyorum. Bir türlü kovalayacağım, her türlü yakalayacağım seni. Hiç kaçmana gerek yok, kaçma. Buradan sola dönecektin. Aferin. O motorumu alsaydım lan. Harley çakması var. Benim canım ne ara azaldı? Ananı sikeyim bu patlar. Şimdi biraz daha uzaktan takip edelim. Bu gerizekalı buralardan vuramıyor. Ne bitmek bilmez mermim var be. Orospu çocuk. İn. Gel lan. Gel. Aa, bak nasıl korkacak şimdi bak. İzle bak. Attın lan. Haber talanacı. <laughs> Kaç oraya kaç. Tun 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 tun. Böyle müziğin çalması lazım. Ben buraya kadar geldim. Şuradaki şey alınıyor mu lan? Aha bir şey deneyeceğim. Diğer şehre gitmeye çalışacağım.
<laughs> Ben düşmanlarını sikeyim, kaldım burada. He? Anlama. Ama oradan gidiliyordu. Kesin yanlış bir şey yaptım.
Road, pal!
Çekilin, acil durum. Cihazı sünnet etmeye gidiyor. Işıkta durma, gerizekalılar. Işıktayken yol verecek. Geç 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 geç, aferin. Bir erkin altı aylık ehliyetine el koyun orospu çocuğu. Kesin Türktür var ya o da. Bizim Türkler zaten hep ambulansın önünde dururlar. Yanlış geldik. Burası çıkmaz sokak. Hatırlıyorum burayı. Ah, girdi duvara. Çekilin, önemli. Yayalar da yol verecek. Aga ambulansa şimdi. Yol versene. Gerizekalı. Polis. Orospu çocuğusun sen. Sen de yol vereceksin. Neden? Panon pen.
What are you doing here?
Hey, I've been... Come on. Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Lanet olsun. Lens bir sabit tut.
Get out of that street!
Tamamdır kanka.
Welcome to the
İş birazcık kolaylaştı. Hop. Şöyle içeri.
Guns are legal in Vice City, pal. Florida prick!
Dın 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 dın. Görev başarılı. Lens şunu düzgün sürüyor. Bu Lens'in helikopteri değil mi lan? İlk sahnedeki ah kulaklı.
Don't stick your nose in.
Sıkıldım ya.
He steals the money back.
Oho gelene kadar. <laughs> Zengin olma taktiği buldum lan. Oha. Bu tüfek bende kalmış ya. Embesil. Burada videoyu bitirmek istiyorum çünkü lanet olası amına kodumun oyunu. Tamam mı? Ama burada helikopter görevini bitirdim.
I study my own thing now.
<laughs> Bu amına kodum oyunu hani benim gene spawn olmuşlar. Kovboy gibiyim ben.
Oh!
İşte bu amına kodum oyunu kaydetmediği için sık! Sıkmadı. Ha, bu yüzden ben de şey yapmak istiyorum yani bitirmek istiyorum burada.
Thanks.
Diğer bölüm birazcık daha uzun olur. Bu kesin kısa oldu. Hatta ben de keseceğim bunu daha. Çünkü bir yerde bir ya bunu buna patlatabilir miyim lan? Nerede o? Ona değil, ona değil. Kanka şuna nişan al. Ha, boş duvara sıkıyor. Neyse ben burada bitiriyorum. Görüşürüz.